Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası'nın yirmi sekizinci Olağan Meclis toplantısında konuşan Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu, iki bin yirmi altı yılında Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası'nın kuruluşunun yüzüncü yılına ulaşacağını hatırlatarak bu sürecin Kahramanmaraş için yeni bir dönemin başlangıcı olacağını söyledi.
DOAKA Yönetim Kurulu toplantısı Osmaniye'de gerçekleştirdik. Biliyorsunuz ki Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası, Valimiz ve Büyükşehir Belediye Başkanımız DOAKA'nın doğal yönetim kurulu üyesi. Artık DOAKA Türkiye'de yeni bir yapılanma içerisine giriyor. Bu ne demek? Eskiden Devlet Planlama Teşkilatı vardı. Bazı yatırımlarla alakalı, şehirlerle alakalı bu kararı alan, stratejik yatırımları belirleyen bir kuruluşumuz vardı. Ama artık bu kuruluşun yanına öyle bir kuruluşumuz kalmadığı için DOAKA artık bu görevi hemen hemen üstlenme modeline doğru geçti.
İnsanlar hep böyle köyden şehre e, aşırı göçler olmuş. Kahramanmaraş'ta sanayileşmeyle beraber köyden şehre göçler arttı. Ama biz, ben baktığım zaman, ben çalışan işçilerden bakıyorum. Köyde yaşayan veya da ilçesinde yaşayan, biz servisler kurduk. Getiren işçi daha başarılı, daha huzurlu. O aldığı ücretle daha rahat geçinebiliyor. Yani köyünde, e, ilçesinde yaşayıp çevre yoluyla biz e, işçileri getirdiğimiz zaman hem daha verimli olur, hem de biz e, şu anda e, işler açılmış olsa çalıştıracak eleman da bulmakta zorlanıyoruz. Hala şu anda bu kadar kapasite düşmesine rağmen e, eleman bulmakta zorlanıyoruz.
Projenin kuruluş amacı markalaşmaktı. Bizim e, en önemli üzerinde durduğumuz nokta buydu. E, markalaşma konusunda on dört marka için pa-, marka patent başvurularımızı yaptık. E, misyon ve vizyon çalışmalarımızı tamamladık. Aynı zamanda, e, girişimcilerimiz için güçlü, zayıf yön, e, tehdit ve fırsatları da yine mentörlükler eşliğinde belirleyerek onlara bir yol haritası çizmiş olduk. Ee, üretim ve ürün geliştirme açısından, e, birçok girişimcimiz aslında temelde birçok desteklerle makinalarını almışlardı. E, burada üretim yaptıkça, kapasiteleri arttıkça, e, fazla, e, makineye ihtiyaç duyaraktan makine çeşitlerini arttırdı ve elli dokuz aktif makina, e, olarak merkezimizde şu an, e, makinalarımız var.